Yazdım sana.
Yok kanka. Gel bu tarafa gelsene kanka. Bu Botman tarafına doğru gelin. Bak bu tarafa. Öleni çek kanka, bu tarafa doğru gel.
Sizi B ikiye alayım mı?
Yok yok, B bir al, burada oynuyoruz kanka, gel.
Tamam.
Atla B bire gel.
Tamam.
Mage vuracak, on al. on al.
Niye korkutuyorsun oğlum?
Beyler bizim bu Santa'ya atmamız lazım. Dolunca söyleyin tak tak atalım ya. Benim en azından.
Atarız kanka, atar gideriz şimdi.
Arkan mage vurdu.
Mage vurdu. Ben sizi bir yere aldım.
Geç bire bir müsait gel. Soldan düşsene aşağı. Soldan gel. Soldan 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 soldan. En soldan gel, aşağı düş.
Mage burada mı?
Burada burada.
Evet alacağım.
Karşıma gel. En arkadaki soldaki down kanka.
Öldü o.
Grindelwald'dayım.
Soldan atlıyor kanka. Sola gel. Sola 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 sola.
Kobra burada.
Torlu orası. Süperli O B P. Marili de süperli.
Sola aç altı vuracak, çık.
Aldım on.
Bir tane mage var lan şunu kes.
Bu John tek.
Tut kanka ben tut.
Öldüm artık.
Birine kaldım ya.
O ne çekilmiyorsun sen? Niye?
Niye çekilmiyor?
Kanka a- ırk geldi de ton attım.
Biri atla diyelim abi. Biri atla.
O ne, o neyi çekemiyorum.
Oraya oraya çekme, oraya çekme, oraya çekme.
Oyun gitti, oyun oyun. İnternet gitti benim.
Ha.
Tamam. Şimdi çekebilirsin.
Şimdi de o öldü. Her zaman istediğin olmuyor.
Sıkıntı yok. Neredesiniz?
Bir, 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 bir.
Atladım bire.
Takip edin abi Raş'ta.
Devam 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 devam.
Ver partiyi kanka oraya.
Devam et. Sağdan açsana, düzlükten vur kanka. Rampada durmayın. Düz alanda durun her zaman. Soldan açar mısın? Sollu gel hafif. Sollu gel. Sollu gel. Alttan geliyor bak, alttan alttan alttan. Gel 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 gel. Gel. Sol aşağı topluyor bak.
Buraya atıyor işte. Gelemiyorum.
Sol aşağı, sol aşağı. Sol seksenleri atsan oraya.
Torlu.
Düştü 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 düştü.
Aldım on.
Yıkıldı lan, yıkıldı. Soldan aç.
yedi bin dokuz yüz oldum amına koyayım.
Devam devam.
Bu John tek.
İkinci parti vuruyor. Açık. Dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur.
Fulledim de.
En solda bir tane match var.
Kanka on, on yok. Kaç tane alayım on?
Arkan torlu için.
Birli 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 birli. Mageleri oyna. Buraya atıyor. Birli gidiyor bak. Birli gidiyor. Soldan at, aç okçular var bak.
Ahmet.
Gel gel gel.
Aldım on.
Devam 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 devam. Devam dardalar darda gel. Yapış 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 yapış.
Price solu erkek Price solu.
Arkana at.
Çin geliyor evet. Dolu hepsi. B P de dolu. Buraya atlıyor lan. Tor da açtım önüne. Ne güzel amına.
Ranger mı açıyorlar ne yapıyorlar ama?
Böyle asas dolu.
İç içe durur musun kanka? Ya git o. Gel geri gel. C C'yi oynat kanka. Sağdan.
Vur S T vur vur.
Öldü o, bırak.
Kanka biz Onurlarla bunu yatalak ettik de amına koyayım. Bu adamın okçulara karşı bir garezi var ya, ben anlamadım. Mezar falan atıyor amına koyayım.
Şimdi asas var. Kanka şeyi oynat.
En- Encir'e gelelim buradan ya. Kanka
Kanka yanlış doğuna gidiyoruz.
Burası bizim ton.
Ton attır kanka o zaman. Tutun tonu.
Dur dur gelsin ya. Soldan okçular geliyor. Bak soldan gelsene bak gel.
kaç tane okçu geliyor ki?
Bunlar gel lan, bir şey olmaz. Topla kanka buraya, körünü at, arkana oynasın.
Gideriz ya bu arada. Mage önde dur, sen Z'yi al Mage.
Price'ler aynen güzel güzel. Oyna.
Oyna şimdi buradan. Yıktın hepsini ya. Oynasana, ezik bunlar amına.
Sür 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 sür. Sür.
At seksenini yıktın amına. Bunlar ne çöpçü lan. Burada bereli gibi geliyor.
Var ya. Onu ben keseyim ya, bekle bekle. Kestim onu.
Onlar encire gidiyormuş ya Santa.
Ee,
Sür buradan.
De koşuyorlar.
Onların delileri.
bir de Bolgard lazım. Bolgard alalım. Öyle gidelim nereye gideceksek.
Soldan gidiyor ha.
Respawn atsın ama.
Raşit'in çarı galiba. Sağıma gel. Devam et, tepeden oynasana okçulara. Dilan ölsün. Tepedeler, tepede tepede tepede.
Acı attı önünüze.
Aldım o. <clears throat> Almadım. ikiye aldım. Oğlum oynasana da şunları. Niye ölmüyor lan?
Oynuyoruz ya, oynuyoruz oynuyoruz.
Saat kaç? yirmi beş geçiyor. Yürü birli.
User in your channel timed out.
En sağda patron patron evet.
Birli bırakma. Devam et. Solla aç kanka. Soldan aç. Soldan soldan bırak. Presti.
Yapış yapış kes amına. Devam et önüne doğru gel gel. Encir'e gel.
Bolgar'da al. Al al Bolgar'da al.
Yapış Bolgar'da. Gel.
High Danger'a.
Explorer'a seksen verin de.
doksan verse var mı?
doksan yok kanka, seksen üçe kadar var.
Abotoman atalım biz kanka.
Arkadan girsek çok temiz olur bu arada.
Gel kanka.
Ar- arka çok temiz olmaz kanka.
Yo, Santa var ya ön, ön dolu olacak. Ön çok dolu olacak oğlum, o yüzden diyorum. Santa'yı ne zaman çek bu?
iki dört dakika var kanka.
Tamam, yavaş yavaş toplanıyorlardır. Şu an atsak okey bu arada.
Bir parti geldi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz bunlardan ya.
Dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur. Gel gel arkaya gel kanka ya, arkaya gel.
Basın sak yetişemezler size.
Doğuş gel. Apo toğun at, dolaşma bizde, bir şey belli etme kanka. Arkaya gidiyorum ben.
Ben aynen ne ol.
Öleceğiz öleceğiz. Ölüp kalkacağız resmana. Niye? Öl la.
Bak ben Warrior'ları çektim üstüme kanka. Bir parti kovalıyor. <laughs> Tomları dolaşıyorlar. Angel adamları dolaşıyorlar. Girin kanka.
User was moved to your channel.
Kanka tohumda kal. Apollo.
Tamam.
Yürü yürü yürü. Doğuş yürü. Ya kanka gel öl.
Direkt basalım o zaman.
Yok.
Basın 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 siz.
Gir, girdik biz girdik girdik içerideyiz girdik.
Koş koş gel. Koş. Girdik. Ya amına. Sen öyle diyorsun. O zaman encir atmanın manası yok ki kanka. Toplu girecektik, atacaktık. Çok tersi attı bizi. Çok atlamadım ki ben. Öyle dedin diye normal yürüyordum. Raşit attı.
Biliyorum.
Doğuş sen attın mı?
Yer attı kanka. Atmaya varsa atın ya da P K'ya devam edelim.
Kanka ölmenin bir manası yok. Öbürleri tonda. Doğuş neredesin? Doğuş cevap vermiyor ki. Doğuş X.
Kalkıp ton mu atacaksınız? Ne yapacaksınız?
Respawn atıp encir basacağız kanka.
Mantıklı.
Sen de gel istiyorsan.
Valla ben Mele bana ba Angel bastırttı ya. Açtı beni. Yani sağda solda işte mele var ya. Dolaşıyorlar. Ha. Ya Minora basacağım diye skill bara bakmadım amına koyayım.
Doğuş.
İki kişi kalkar bu arada ya. Çok ezik olacak.
He. Respawn kaç tane var? beş tane var. Zıplasam orada birine gelebilir miyim? Bekle. Bekle.
Yanına geldim.
User in your channel timed out.
Biri gitti. Doğuş fişi çekti amına. Fişi tak dedim mi tak. Ne yok altımızda, yanımızda beş tane adam var. Sens var. Gafur var, Serkan var. Ha geldiler ya. Söyle. Dur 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 vurmaya gelecek. Hazır. Tamam. Şimdi. Kalk bas.
üç kill. Vallahi.
Bastım oğlum da adamların hepsi bir anda öldü kanka mageler de.
Mageler vurduysa ya yalan oldu. Hadi gel gel bire geç bire geç bire geç. İleri hadi bire.
Geç bire oynayalım hadi. Düştü onun internet gitti galiba.
Ottoman tarafında okçular var.
Gel aşağıda okçular var ya gelsene.
E, ikimiz keseriz ya bunları.
Ay yedi abi. Arkada ezik var dönsene dön. Dön.
Buradayım burada kanka. Buradayım.
T P var. Ona direkt.
Birli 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 birli.
Sen dedim onu ya.
Kit yedi lan çar.
Şu hocayı alayım mı?
Çektim onu. Şu an kimse yok kanka şu an kimse yok.
Kaç atladınız?
Bir. Ne oldu lan?
Ali
Çekti çek. Büjörünü çek kanka.
aldım.
Oynayın içinize oynayın.
Buraya atıyor, buraya buraya.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Bende bir tane bol guard var da.
Keseriz, keser keser.
Şurada kesin gelin. Burada çıkmıyor mu? Burada kestiler şunu. Yeni kestiler.
User joined your channel.
Kim geldi?
Ne oldu oğlum? İnternet gitti. T S.
Gelsene. Gel gel bu tarafa gel. Bu Bolgard keselim.
Saldırı altındayız beyler.
Ne yapıyor lan bu me? Ne yapıyor bu deli? Ne yapıyor amına koyayım? Ne atıyor? Kesiniz Bolgard.
Kestik kestik.
Evet.
Kesti mi? Saydı mı kanka?
Aha, sayda isterseniz bir tane daha kesin öbür C R için diyeceğim de.
Daha bizimki bitmedi kanka. kırk yedi altmış üç.
He tamam tamamdır.
Birliğe yapış. Çektim. Koşsana, mageler gidiyor. Gel gel. Tepeden aşağı gelsene gel. Gel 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 gel. Gel bir.
Eşleme gerek var mı onlara ya?
Bizim toğun önünde oynuyorlar ama neyse geride.
Şey free ya direkt.
Sola atıyor da kim bunlar? Onları bırak.
D J diye bir tane adam var. Ona... Ya abi.
Okçular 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 soldan yapış.
Sağa yöne, sola toraştı, sağa atlattırdı kanka. Mükemmel bir player'lık.
Yaptıklarını bilmiyorlar kendileri de amına.
Bir tane mele kursam var ya. İndir kaldır yaparım, indir kaldır.
Kör attım asas kör. Arkanı kanka.
Sen nerede öldün kanka?
Öldüm ya arkanızda ama.
Bu tarafa gel Apollo, bu tarafa. Dağıl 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 dağıl. Gel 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 gel. Koş birliğe yapışsana hemen. Birliğe yapış.
Hele mele içinde.
Birliğe. Soldan açsana. Soldan soldan. Magesini tut bak magesini. Tut magesini. Yapış ona. Yapış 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 yapış. O geri kaçacak. seksen hazır patla. Öldü. Arkadaki prest. Çek manasını çek çek çek. Çek. Oyun gitti lan. Sizde de gitti mi?
Mage buraya sağlı çık. Mage vuracak.
Boş.
Ben,
Boşanın max yok ama vatlar geldi.
bende oyun yok şu an.
Saldırı var.
Ha, oyunda var oyunda. Dün de, dünden beri oyunda bak.
Rekor net yedim.
Attığım videoyu görmedim Beko, izlemedim mi grubu?
Skill'ler gitmiş ya. Dur bakayım. Ha geldi. Load deyince iyi. Çek kanka oneyi.
Bizim botma o şey tarafına gitmemiz
Allah.
Bize sürüyor, bize sürüyor.
lazım.
Boğuşla bize sürüyor.
Arka bizim bizim botman okçu
Sür sür onlara doğru sür. Bunu burayı yararız. Gel.
Söyledim boş şey ya.
Körle. Solla aç kanka oyunu, arkadan magesini tuttun. seksen hazır. Solla aç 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 aç. Yapış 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 gel bu tarafa gel gel. At eskrimini. Yapış onu. Ananı. Vatını. Babasını.
Atlar çıktı gene.
Çekme. Geri çık kanka. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Arkandaki okçulara dönsene. Gel bu tarafa doğru hemen. Şu birliği.
Lex alsana kanka yanına.
Alex'i çek kanka.
oluyorum.
Çık çık, durma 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 çık.
Ölmesin. Çek.
İkiye geliyorum.
At. Çekiyor kanka. Körünü ver. Blink attı.
Mele sürüyor birader ya. At onu ya. Botman botman bir yerde oynuyorum ya.
Attı on bire geçsene kanka.
Buraya geçeriz ya.
Seri bire geç. Attı on bire geç. Attı on bire gel. Gel gel ortaya doğru gelsene. Beko gitme. Benle oynar mısın Beko? Beko. Gel kanka. Oyna okçulara kanka oyna. Oyna. Mele geliyor bak. Geri çıka çıka vursana bak. Geri çıka çıka vur. Sür önüne doğru. Sür. Çektim birliğinin manasını. Devam et.
Presser öldü.
Devam et. Arkadakini tut hemen.
Hangisi?
Arkadakini tut. Magesi bak. Verecek. Geri çık. Geri çık. Çok içe girme. Devam et. Magesi öldü lan. Öldü. Arkadaki.
Adam geçti.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri. Geri gel. Benle gel. Birliğe vur. Lupunu açtım. Oyna arkana. Dön sağlı bir anda okçulara. Dön sağlı. Dön sağlı. Dön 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 dön. dön. Birliğe yapış. Gel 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 gel. Gel. Gel buradan oyna gel.
Respawn.
Gel bahçeye doğru gel.
Daha respawn oldu.
Gel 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 gel. Respawn'ı bırak kanka gel. Gel. Amına kodum seni. Yapış yapış. Ne oldu lan Beko?
Niye? <laughs> Cinsel bir şey mi konuşuyorsunuz ama? İkide mi bu event var?
Ona.
Bugün, bugün bir çeyrekte falan başlar. C Z kapanmayacak ya, bir çeyrekte başlar, üçe kadar devam eder.
Apo kalk Apo. Yatmaya mı geldin?
Tamam şunu bitirek de hadi yata biraz dinlenelim o zaman kanka.
Ra-
Yoruldum da
Raşit
Bence
ben bugün,
nerede?
de dinlenelim.
enerjim var.
Bilmiyorum nereye gitti, öldü mü kaldı mı, arayacağım şimdi.
Arasana oğlum. Dön arkanı gel bahçeye gel bahçeye.
Irgat gibi çalıştırıyor bizi.
Son sekiz kill. Kaç kill kaldı?
Dokuz.
Benim bitti.
Ha Warless Warless.
Sol torlu, sol torlu. Oynayın. En arkada kuryan var kanka. Süperli vursana. seksen var sat onu.
Beni oynat kanka, onu oynat.
Aldın mı? Son beş kill.
Başka var mı? Az olan.
<clears throat>
Yedi.
Kaç Apo?
Yedi.
Tam yedi kilo alıyoruz, res veriyoruz.
Önüm torlu. Tarayın kanka. Okçular da torlu.
Sol okçu evet sol okçu.
Oyna oraya abi. Aldım onu. Tara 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 tara. seksen var satın oraya.
Arkasıma geçecek.
Torlu. Apo on al.
Lan vur.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Bitince söyle Apo.
Son dört.
Geri geri geri. Bahçeye doğru gelsene kanka. Gel gel. Görünü verdim birliğini. Gel içe doğru sür, bahçeye doğru gelsene, gel gel.
Son bir kill.
Birliğe yapış. Yapış birliğe yapış.
Sol mage torlu.
Kimin ölsün. Gel gel. Gel arkadalar gel. Soldan açsana oyunu gel. Soldan aç gel gel. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
İki.
Benim bitti.
Gel kanka gel. Gel içe doğru gel, bahçeye doğru gel.
Onu takip etsenize şu adamı. Bir kişi bile yok yanında.
Gel. Gel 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 gel. Gel.
Gel sağla çölünü gel. Bak magesini tuttum birliğe seksen hazır. Bekle dönecek, gitme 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 gitme. İçinde var. Dur bunlara vurma, bunlara vurma, bunlara vurma gel. Magesini tuttum.
Aferin aferin.
Hazır.
Neredesiniz?
Res veriyor. Sen de aynı gel. Ne yaptın? Nereye kayboldun?
Saldınız mı?
Salıyorsun.
Evet.
E, bir ile iki arası zaten boş. yirmi dakikada hadi bir C R yapayım diye geldim.
Gel bir link atacak. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Devam et devam et devam et. Koş magesine koş. Çekti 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 çekti. Koş koş koş.
Kim geldi? Kimi alayım?
Vanlayı çek. Çekme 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 çekme. Devam et magesini darla. Şu içindeki C. Geri gel geri gel geri gel. Blink atacak o. Çık geri. Bekle. Bunlara vurma bunlara vurma bunlara vurma kanka. Vurma. Vurma.
E tam ton atalım o zaman. Bitti Cere.
Aynen bitti kanka, yeter.
Tamam tamam. Şunları bir tur daha keselim diyecektim.
Kes kanka ya. Kes.
Elinize sağlık.
Yarak gibi otur kalk yapar.
Saldınız mı?
Kanka bir saattir yoksun amına koyayım.
Valla ben kasacağım ya. N P kasacağım.
E, ikide gelirsiniz o zaman.
Beko yarın sabahçı mısın?